Zombi Rush oynuyoruz. Ve arkadaşım öldü şu an. Şu an. Şimdi arkadaşım nerede? Arkadaşım. Alo, arkadaşım yok. Yardım etmeyecek bana herhalde. Ana koş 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 koş. Hepsinin peşimde. Topladım. Ana buraya da tırmanıyorlar. Ana. Ana çok güçlüler. Hoppa kandırırım. Çıkamaz ki, çıkamaz ki. Arkadaşım neredesin lan? Benim arkadaş nerede? Ay, helikopter geçiyor gençler. Şu an tık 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 diye sesler gelebilir. Helikopter geçiyor da. Arkadaşımı da bir bulabilirsem. Oha, çok güçlü vuruyor bu silah. Gençler şu an arkadaşım nerede? Hiçbir fikrim yok. Konuşarak oynayacaktık. Brawl Stars oynayacaktık ama sonradan konuşarak oynayamadık. Ve Roblox oynamaya karar verdik bir de. Onun için arkadaşımın sesini duyarak oynayamayacağız. Maalesef ben de istiyordum. Nereye gidersem geliyorlar. Onları kışkırtma yapacağım diyeceğim ama kaç kaç ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öleceğim. Baba baba. Kanka. Kanka yardım et. Kanka kanka. Kanka. Ay gençler. Birazcık bekleyeceğim ama durun. Geldim. Gençler şu an arkadaşımı kurtarmaya çalışacağım. Arkadaşım. Level 88 oldum lan. 88 82. Ana arkadaşım yok. Ha, gördüm onu. Geliyorum arkadaşım. Ya şöyle yapayım ben. Daha o çok oyunu oynamadı.
Anam, anam zombi gelmiş. Arkamda. Anam. Bak. Kırarım. Arkadaşıma hiç kimse. Ana kaç. Kaç. Ana. Anam. Gittik. Arkadaşım. Hadi. Şu an zombi olma da var oyunda. Zombi oldum. İnsanları öldürüyoruz. <laughs> Gençler şu anlık baya bir güzel. Bence şu an burada, aha, burada adam var. Çıkamayacağımı sanıyor benim. Ben gerçek zombi değil biz. Öleyim mi la? 2 dakika böyle. Nasıl ölecek bilmiyorum da. İnsan bulup ölüyoruz. Ara. Hadi. Ana, aa, maç bitti. Maç bitti. <laughs> O zaman şu anlık iyiyiz bence. Bu kaçıncı? 80'di. Bu 90. Bu ise bu kaçtı? Bu 70'ti. Tamam. O zaman bas. Gel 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 gel. İkimiz de kulaklık takıyoruz. Tabii yakında benim Robux'um olacak. Dedim ya. O onda olabilir belki. Bilmiyoruz yani. Ha. Ha. Sesler çıktı ama. Gençler şu anlık iyiyiz bence. Ha, harita seçeceğiz. Bu harita bence güzel. Bu harita bence güzel. Bu harita çok güzel. Bu harita çok güzel. Kanka gel ya. Gel kanka kanka gel la. Benim arkadaş gelsene. Ana orayı seçti o. Aa, benim istediğim harita oldu. Yay. Bayağı bir kişi olmuş. Başlıyoruz. Evet, başladık. Başladık. Arkadaşım neredesin? Arkadaşım gördüm. Doğru yere bir kız. Oo, mafya falan var. Ha, ha. Ya, yeri. Ben ana kaç. Arkadaşım beni bekle, ben geliyorum.
Toksik bir vardı orada. Geçti burada neden konuşmadığımı hiç bilmiyorum. Konsantrasyon oldum. İçimden kendi kendime konuşuyorum. Yani biraz fazla süre olmuş olabilir. En az bir iki dakika olmuştur diyeceğim de. Gençler, şu anlık 7 dakika olmuş bizim video. Şu anlık bayağı bir iyi. Arkadaşlar, korkuttu lan zombi. Gençler, yorumlara yazabilirsiniz. Ama yorum bekliyorum ama. Gelmedi. Yakında Brawl Stars videoları gelecek. Söyleyeyim. Tabii biraz yani bugün iki tane video atmaya karar verdim. Bugün iki tane video gelecek. Bir tane daha bu video bittikten sonra tak diye bir tane daha video yollayacağım. Yani Brawl Stars videosu olacak. Aa, çok güçlü zombi gördüm. Onu öldürmem lazım. Çok güçlü, çok güçlü. En güçlü zombilerden. Of of, iki tane çok güçlü zombiler şu an benim peşimdeler. Onları öldürmem lazım. Çok puan verecek. Bayağı bir level atlıyorum belki. Ana ana ana. Hepsi benim peşimde ana. Bir tutsalar beni zaten öldürdüler. Burada bayağı bir canlarını mahvettim. Şöyle şu büyükler. Onları öldürmeye çalışıyorum. Aa, bir tanesi gitti herhalde. Evet, bir tanesi gitti. 87 levelim. Anam zombi docu. Aa, gümüş. Ana, korktum. Oo, bayağı bir level atladım. Aa, korktum ha. Ana, korktum ya. Ya bir rahat yok mu bana lan? Oo. Çık şuraya, çık çık çık. Zombilerin üstünden çıkabilir miyim acaba? Ana ana, zombilerin üstünden çıkacağım. Ana, çıkıyorum. Uf.
Zombilerin üstünden neler yapabiliyorum ya. Ana. Ah, ah. Oh, arkadaşım yardıma yetişti. Yeni silah 90 level. 87 level. Arkadaşım son anda bana yardıma geldi. Böyle tam yani biraz şey olabilir, kötü olabilir. Neden biliyorsunuz, bir tane videomda demiştim ben yeni videoya başladığımda. Yani biraz kötü olabilir. Neden? Daha yeni yeni başladım. Yani biraz kötü olabilir videolarım. Ama yakında çok güzel videolar olacak. Söyleyeyim. Bir arkadaşımı da bulab... Aa, arkadaşım ölüyordu. Aa, yeni silah. Evet, taramalı almış. Lan benim şey nerede? Ben yeni şey almıştım ben. Şunu almıştım. Takıl. Takıl dedim. Aa, takılmıyor. Ana. Hadi oradan. Haydi baba. Ya da onu yenemiyor. Neden? Daha yeni oyunu şey yapıyordu. Korkuttular. Konuşamadım mı? Bu arada biraz oyuna odaklandım. Sadece konuşmak istemiyorum. Yani zor oluyor. Konuşmak zorundayım. Neden? Siz böyle sadece konuşmayınca, böyle video izleyince, hiç bir şey duymayınca sıkıcı oluyor değil mi? Onun için bence güzel yani. Şu anlık yani istiyorsanız abone atmayı unutmayın. Videonun başında söylemem lazım bu arada bunları. <laughs> Abone unutmayı, abone şey yapmayı unutmayın. Ve like atın. Şey, yakında böyle istediğiniz her oyunu yapacağım. Bir de zili, bir tane zil var. Abone olduktan sonra abone olundu diyor. Onun yanında bir tane zil var. O zili tümü yaparsanız benim yani video geldi mi, ben bir video koydum mu İyad Eser video koydu diye gelecek. Anladınız mı? Yani onu yaparsanız her video koyduğumda videonun şeyi gelecek. Video koyuldu diye gelecek. 12 dakika olmuş. Biraz daha videoyu uzattıktan sonra videoyu bitireceğim. Şu maç biterse videoyu bitireceğim. Tabii inşallah hızlı biterse de.
Ay yeni silah. Oo, çok güçlü. Oha çok güçlü. Speed, speed. Bu güçlü ama Speed bak. Speed güçlü. Benim arkadaşım o. Lan benim arkadaşım buradaymış. Arkadaşım. O çok güçlü. O benim yenmem lazım. O çok bayağı bir level veriyor. Yeni silah almak için onu öldüreceğim. Hadi lan. Ha gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel he. Ne oldu gel. He? He? Dayanamıyor mu bana? Bana. İşte bu. İşte bu light. İşte bu be. Öyle aklını alırım bak. Aa, arkadaşım. Arkadaşım da şunu kolay öldüremiyor. Ben şu büyük zombiye gideyim bari. Aa, aa. Şimdi öleceğim bak. Ana kaç. Zombiyi peşime taktım zombileri. Yardım edin. Yardım ediyoruz. Ay zombi yiyoruz. Zombi go. Arkadaşıma da yavaş. Ay yeni silah geldi. Of bayağı bir güçlüye benziyor. Uf. Normal zombi canı of. Ono. Abicim. Ana biz burayı ele geçirdik. Ona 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 zombiyle. Kaç kaç kaç. Uf zombi bu güçlü zombilerden. Arkadaşım sabahtan beri burada aslında konuşarak oynama videosu da yapacağım. Yani bayağı bir çeşit video yapacağım. Yorumlara yazdığınız her şeyi yapacağım. Dediğim gibi paralı olan şeyleri tabii ki yapamayacağım. İstiyorsanız yapamayacağım. Bunu şimdiden söyleyeyim. Sonradan bana kızmayın da. Bu arada bir tane kanal var çocuklara. Yani çocuklara güzel böyle iyi. Güzel istiyorsanız bakabilirsiniz o kanalda. Açıklama kısmına nasıl koyacağımı bilmiyorum ama yani adını söyleyeyim. Harika Panda yazarsanız yapabilirsiniz. Burada şey sesleniyorum.
Videoda yani okuma yazma bilmeyen arkadaşlarımız için sesleniyorum. O arkadaşlarımız böyle yazmanın üstünde bir tane mikrofona benzer bir şey var. Yani mikrofona benzer. Ona tıklayın, sonra Harika Panda değil otomatik ne derseniz yazıp orada çıkıyor. Yazarsanız Harika Panda'nın bütün videoları çıkıyor. Şu anlık iyiyiz değil mi? Gel lan. Hadi bay bay. Yeni silah mı almış bu? Yok, aynı silah. Korktum korktum. Çok korktum. Çok korktum. <laughs> Çok korktum diye dalga geçiyorum. Burayı sarmış. Aa, dur şuradakileri toplayayım bak. Ah! Zombi sürüsünü bugün çok fena yendim diye bir başlık yapacağım. Gençler bu arada video uzun olursa söyleyin. Ben şey yaparım. Videoları kısaltmaya çalışırım. Ya istediğiniz her şeyi yapacağım. Okay. Patla. Ana bütün canımı götürdü. Piri. Ana kaç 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 kaç. Kaça kaça koş. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaça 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 bu takıma gelin. Bu arada yani ben videoları yükledikten sonra şey yani yeni video gelmiş mi diye bakıyorum şeyin o Harika Panda'ya. Arkadaşım ölecek, ona yardım etmem lazım. Zombiler beni takip et. Ana arkadaşım öldü. Dur ben de öleyim bari diyeceğim de şaka şaka. Zombi sürüsü. Ona git. Ana. Hep onu aa, korkuyorum. Ana, aa, bütün zombiler benim peşimde. Ana.
Abi. Oyun bitti. Gençler, az önce dediğim gibi oyun bittiğinde şey yapacağım. Oyun bitmiş. Şu anlık videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Dediğim gibi yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Hadi ben kaçtım. Ya da ser videosu biter.